Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlar. 2025 yılının ana kutusunda kışlatma demiştik. Deneme demiştik. Deneyelim dedik. Ama bir sorunumuz var. Demek ki Eskişehir gibi soğuk yerlerde ana kutusunda arı kışlamıyor arkadaşlar. Şimdi sebebini de göreceksiniz. Ben buna baktım. Görüyorsunuz değil mi? Yani nem, rütubet ve sonuç. Yani olmadı. Maalesef kaybettik arımızı. Yani bunları şöyle açayım da. Yani diyeceksiniz yazık oldu. Yapacak bir şey yok. Deneme yapalım dedik. Demek ki ana kutusunda arı kışlamıyor. Kışlatamıyoruz. O oldu. Yani olmadı. Yani yetersiz geldi. Bu iyi olmadı. Neyse bunların artık petekleri kesip alacağız. Temizleyeceğiz. Çünkü aşırı nem yapmış, küf yapmış altı. Şuraya baksana. Aşırı küf olmuş. Demek ki küçük kutuda arı kışlaması olmuyor. Bu da ziyan oldu. Çünkü kaldıracağım, çünkü bunları artık tutmayacağım burada. Tutmadığım için bu videoyu çekeyim dedim. İhbara kalmadı zaten. Bugün şöyle bir dinledim kovanı. Baktım ses sada yok. Kovanda hareket yok. Ondan dolayı buna dersen buradaki kovanda o da selamünaleyküm. O çünkü çok az arısı vardı. Onun da zaten yetişmedi. Yetişmeyeceğiydi. Belliydi zaten o da. O da şey oldu. Buradaki kovanımızda en çok ümitlendiğim kovan da buydu. Çünkü neden derseniz bayağı bir arısı vardı bunun. Çok arısı vardı. Çok fazla arısı vardı arkadaşlar. Bu da olmadı. Bunlar da belirli. Hani ballı da var. Buraya kadar şey yapmış ama ben baktım. Arı ölmüş. Bunda da çok arı vardı. Yani komple doluydu bu çıtalar. Ama işte olmadı. Peteklere de yazık oldu. Sağlamlarını alacağız diyeceğim ama hiç sağlamda kalmamış. Yapacak bir şey yok. En çok ümit ettiğim arılardan bir tanesi buydu.
Bundan diyorduk iyi olur diyorduk çıkarsa ama çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Artık bu da mahvolan kutulardan bir tanesi. Bunu da boşaltacağız artık. Temizleyeceğiz içini. Kaldıracağız kenarıya. Ondan dolayı kaldıracağım için de bu videoyu çekiyorum. Yani olmadı. Kış gününde demek ki ana kutularında arı kışlaması olur mu olmaz mı diye düşündük. Gerçi ben de pek bunda çok ümidim vardı. Ama olmadı. Yani soğuk yerlerde arkadaşlar arı kışlatmayı tavsiye etmem ana kutularında. Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi gibi yerlerde, ılıman bölgelerde olabilir. Oralarda kışlatabilirdir. Oralar çünkü biraz daha Eskişehir havasına göre biraz daha iyi. Olmadı. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Yani bunlar da şeydi en son. Ana kutularından çıkarttığım kendileri yaptı dedi. O çıtaların üzerindeki lavralardan yapmışlardı. Biz dedik bir bakalım bakalım olacak mı diye ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Kışlatma olmadı. Demek ki ana kutusunda kışlatma olmuyormuş. İyi ki de ötekileri büyük kovanlara aktarmıştım ben. Bu iki tanesini bıraktıydım. Ötekisi büyük çıtaydı ama şu gördüğünüz şu kovan küçük çıta, yarım çıtalıktı. Ama arısı azdı onun da. Arısı az olduğu için de o da soğuktan maalesef balı da var ama arı az olduğu için kendisini ısıtamamış. O da barınmadı. Üçü de nakaltı. Ama gerçi onlar da ben çok kışlattım o büyük ağaç kovanda çok kışlattım. Hiç sıkıntı yaşamadık ama arı çok olması gerekiyor onda da. En aşağı 6, o içinde 6 çıta alıyor. Şurupluklarla beraber 5 çıta oluyor. Çok kışlattık ama onlar da bayağı her sene kışlatıyordum. Onlar da çıkıyor. Ama bu ana kutularında küçük çıtalarda olmadı. Yapacak bir şey yok. Artık büyük kovanlara bakacağız. Şeyimiz o. Bakımımız o. Şimdi buradan şeye gideceğiz. Kovanlara, büyük kovanların oraya gidelim. Video orada devam edelim. Biraz sonra görüşmek üzere.